Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pide yapacağım arkadaşlar. Açık pide, kıymalı, peynirli, kaşarlı. Böyle birkaç çeşit pide yapacağım iftara. Tuzumu şimdi katmayacağım. Ortasını açtım onun. Burada yedi bardak un var arkadaşlar. Ortasına da bir paket mayamı bırakıyorum. Üzerine de biraz su alıyorum. Biraz da öyle bekleteceğim onu. Bir beş dakika o şekil beklesin. Karıştırayım az bir şey. Ondan sonra yoğuracağım. Böyle bir beş dakika beklesin. Bu arada da arkadaşlar kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğenilerinizi de yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Desteğinizi esirgemeyin. Destek verenlerden de Allah razı olsun. Her yerden e, destek geliyor. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Herkese de hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Az kaldı. Bayrama da az kaldı arkadaşlar. Bunu şimdi böyle bekleteceğim beş dakika. Ondan sonra tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar beş dakika beklettik. Şimdi hepsini katıyorum. Suyu alıyorum tekrar. Biraz karıştırayım. Ondan sonra tuzunu katacağım. Maya iyice aktifleşsin diye hemen katmıyorum. Birkaç bayağı bir pide çıkar herhalde buradan. Bayağı bereketli olacak. Ama olsun. Pidelerin sayısı fazla olsun. Kalarsa geceye de yeriz. Şimdi tuzumu katıyorum arkadaşlar. Şu kadar bir tuzum var. Biraz daha su alayım. Çok cıvık da bir hamur olmayacak tabii ki. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Bu şekilde böyle bir yumuşak bir hamur yoğurdum. Bu şimdi mayalansın. Bu mayalanana kadar iç malzemelerini hazırlayalım arkadaşlar. Kapatıyorum üzerini. Şimdi içini kıymasını hazırlayalım. Arkadaşlar iç malzemelerimde burada üç tane soğanım var. Bir tane büyük, bir tane de minik domatesim var. Bir tane kırmızı biberim var. üç tane sivri biberim var. Az bir şey maydanozum var. Yarım demet. Pul biberim var. Karabiberim, tuzum, kaşarım, bir de tuzsuz çökeliğim var arkadaşlar. Yarısını kıymalı yapacağım. Yarısını çökelikli yapacağım, peynirli. Burada da beş yüz gram kıymam var arkadaşlar. Şimdi hamurum dinlensin, kabarsın. Ben bunların içini hazırlayayım. Bunları doğrayıcıdan doğrayayım. Tekrar gelirim.
Arkadaşlar destek vermeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Aboneyseniz yorum yazın. Beğenilerinizi yapın. Nereden izliyorsanız onu yazın. Beni çok mutlu eder arkadaşlar. Destek vermeden geçmeyin. Hepinizi seviyorum. Herkese de hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrar. Ben bunları doğrayayım. Arkadaşlar hepsini doğradım. Doğrayıcıdan. Çok kıymadım. Yine hepsini alıyorum şimdi içine böyle. Bu el blenderı da iyi oldu vallahi. Doğrayıcısı pardon. İki dakikada doğruyor bu şekilde. Güzel oldu bu da. Böyle sosumdan da katıyorum. Kendim yaptığım kırmızı biber, dolma biberinden sos yaptım. Bir de acı biber. Bunu da katıyorum. Baharatlarımı da katıyorum. Tuz, karabiber, pul biberi. Bunları da katıp yoğurup bunu da dinlenmeye bırakacağım. Ondan sonra hamuruma geçeceğim arkadaşlar. Bunu da güzel yoğurayım ben. İçini de hazırladım arkadaşlar. Güzelce yoğurdum. Bunu da dinlenmeye bırakıyorum. Birazdan hamuru alacağım. Peyniri de hazırladım arkadaşlar. Taze çökelik. Bir de kaşar rendeledim içine bol. Bunu da peynirli yapacağım. Çökelikli yapacağım. Taze çökelik. Sağ olsun kız kardeşim getirdi bana. Onun kaynanasının ineği var. Beykoz'dan getirdi. Taze çökelik. Organik. Güzel. Yarısını çökelikli yapacağım. Taze çökelikli. Yarısını da kıymalı yapacağım. Şimdi hamura geçeceğim arkadaşlar. Hamurumuz da kabardı arkadaşlar. Şimdi bunu güzel havasını alalım. Çok güzel oldu. Yumuşak bir hamur zaten. Elimize yapışıyor. Tahtanın üzerine un alıyorum. Hamurumu da buraya alayım arkadaşlar. Çok güzel kabarmış. Şimdi ben bunu dört beş parçaya böleceğim. Hamurumu böldüm. Şimdi yumak haline getirip bırakacağım dinlenmeye yine.
Şöyle yapıp bırakacağım arkadaşlar. Hamurlarımı yumak haline getirdim. Şimdi böyle dinlenmeye bırakacağım. beş dakika sonra tekrar bunları yapacağım arkadaşlar. Hamurlar kabardı. Şimdi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Hepsini tek tek yapacağım şimdi. Çok güzel kabardılar. Arkadaşlar pideleri yapmaya başladık. Hamurlarımız da güzel kabarmıştı, gördünüz. Şimdi güzel oklavayla açıyoruz. Pidelerimizi yapıyoruz. Açık kıymalı pide. Bizim tarafta Trabzon'da bunu çok yaparlar. Kaşarlısını yaparlar, yumurtalısını. Ben de üzerine kaşar koyacağım bazılarının. Bazılarının üzerine de tereyağı koyacağım. Böyle açıyoruz bu şekilde. Bu yeterli. Şöyle inceliği yeterli arkadaşlar. Ben şimdi bunu tepsiye alayım. Tepside içine koyacağım. Bu şekil. Yanına da bir tane daha koymak istiyorum ama herhalde olmayacak. Neyse bu olsun. Geniş geniş. Rahat rahat. Bu şekilde kıymayı koyuyoruz. Tekrar böyle kenarın içine katlıyoruz. Kenarın içine de kıyma olmuş oluyor arkadaşlar. Katladığımız yere böyle çekiştirerek katlıyoruz. Bu şekil. Böyle çekiştiriyoruz. İçine doğru katlıyoruz. Böyle. Sonradan yuvarlak haline getiriyoruz. Şekil veriyoruz. Şimdi de içine kıymasını koyuyoruz. Bunu da yayıyoruz içine iyice. Bu şekil. Kenarlarına da yumurta süreceğiz arkadaşlar. Buralarda boş olmayacak, yani pişerken onun içine de kıyma olacağı için boş bir hamur orada olmuş olmuyor. Bu şekil. Peynirleri de bu şekil yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben bunu kenara koyayım. Diğerlerini yapmaya devam ediyorum. Son kıymalıyı da yapıyorum. Şimdi peynirlere geçeceğim arkadaşlar.
Kıymalı dört tane oldu. Peynirli, çökelekli de herhalde dört tane çıkar. Bize fazla fazla yeter. Bunların üzerine şimdi tereyağı da koyacağım fırına verirken. İçine çünkü kıyması biraz yağlıydı. Bir de tereyağı koyacağım. Yeter. Çıkmasına yakında az bir şey kaşar atacağım üzerlerine. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar üzerine de tereyağı koydum. Şimdi buraya da yoğurtla da yumurta koydum. Bunu da böyle kenarlarına sürüyorum. Güzel kızarsın. Arkadaşlar videolarıma destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen destek olursanız çok mutlu olurum. Abone değilseniz abone olursanız, aboneyseniz yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Lütfen destek vermeyi unutmayalım. Bu şekil. Bunu şimdi ben fırınımı açtım iki yüz elli derecede. on beş dakika falan pişirip getireceğim. Arkadaşlar pidenin bir tanesi pişti. Sırasıyla pişiriyorum. on beş dakikada pişirdim iki yüz elli derecede. Hala bakın kaynıyor içi. Şimdi bunları sırayla pişiriyorum. Çok güzel oldular. Çok da nefis oldular. Herkese de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı iftarlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun. Aboneyseniz yorum yazın, beğeni yapın. Nereden izlediğinizde yazarsanız çok sevinirim. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Allah'a ısmarladık. Herkese Allah'a emanet ediyorum.